Evet, merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Tuna. Bugün yine güzel bir seri ile karşınızdayım. Böyle bir seriyle başlayacağım. Başladık hatta. Ee, bir, bir, bir tane daha video çektim ama e, yani bir gol oldu. Belki onu da atarım zaten, bu menajer deneme serisi. Evet, sinirlenmeyelim biz. Pozitifliğimizi koruyalım. Çok pozitif bir insanımdır, hiç sorma. <laughs> Galatasaray bin iki yüz kırk altı derece kardeşimiz geldi. Diziliş bu. Zaten fotoğrafını şeye koyacağım. E, kapak fotoğrafı olarak. Kontratak, uzun pas, orta, diziliş koru, tam defans, e, orta. E, baskı yapma ölçülü olsaydı ya bu hocayla iki bin derece bile olurdun. Tek baskı yapma agresif çift, yani çift baskı yapıyorsan devamlı işte bir tek onda biraz açık verebilir. Ama geri türlü çok iyi. Zaten direkt böyle başlayacağım. Şöyle kardeşimizin kadrosuna da bakalım. Rummenigge, Leor Sané miydik? Adamın adını unuttum ya. Daha yeni de maçta oynadım öbür hesapta. Zaten biliyorsunuz bu as hesabım. Bu hesapta e, satıldı herhalde. bin iki yüz T L'ye bir kardeşimle anlaştım. Hatta bir saat önce videoya girmeden abi hesabını gönder, parayı göndereyim dedi. Yok kardeşim o şekil olmaz dedim. Ya bir aracı buluruz dedim. Onunla olur dedim. Eee Bakalım işte kanka. Belki vereceğim, belki vermeyeceğim. Çünkü hesapta elli dört ikon var. kırk dört farklı. Yani bin iki yüz liraya e, yani beş ikon bile yapamazsın. Abi şuradan bir çaksam. Beckham. Ay yapma be. Patrick. Abi yapma, altmış mı elli beş metreydi ya. Lan tam kaleciyi açtı. Vurdum, ondan sekti. Beckham'la çok güzel vurdum da o da gitti direkte patladı ya. Yemin ediyorum kırk yılın başında. Hani ayarlasam bu kadar gelmez yani. Şimdi Ronaldinho verdi pasını Rummenigge'ye. Kaka. Kaka'dan Rummenigge. O kim ya? Gabriel Gallas mı? İlk defa gördüm o adamı. Şimdi Patrick Vieira verdi pasını Kaka'ya. Kaka verdi pasını. Tekrar. Şimdi Patrick Reş Beckham'a olmadı. Abi Beckham da iyi. Şu genç Beckham'dan iyi ya. O genç Beckham çok geri geliyor abi ya. Aman dikkat. Vallahi yiyorduk golü. İşte bak benim gibi yani benim yaptığımı yapmayın. Görün yani. Bilerek devamlı çift baskı yapıyorum. Hani niye açık verdiğini. Çift baskı yapmayan yani güzel sadece geri defans yapıyorsan yani imkansız bu hoca kolay kolay açık vermez. Anca uzun top falan atması lazım yani. Var ya elimizi bıraktık, adam gol attı. Helal olsun, eline sağlık. Ya şu motorcuların birini şimdi bir gün harbi sinirleneceğim, çıkacağım. Ya bütün kemiklerini kıracağım, hastaneye kadar da arabamla ben götüreceğim ya. Ya böyle bir şey olabilir mi kanka? Şurada video çekiyoruz. Zar zur zur. Bir de şey taktırmışlar salak saçma.
Abi yapma be. Şimdi Rummenigge verirse gol. Kaka Leite. Fark eder mi? Fark etmez. Atarız yani. Açı maçı hiç fark etmez. Şimdi Rummenigge'nin vuruşuyla başladı. David Beckham. Beckham'dan çok iyi bir pas. Şimdi Matthäus. Çok sakin bir şekilde de çok ters bir yere attık. Çok iyisin. Al oğlu İlkan. Aman elinden melinden kaçırırsın. Sana benim hiç güvencim yok. Ya doksan dörtlük Casillas bile bundan iyi yapmışlar kanka ya. Şimdi verdi Beckham'a. Beckham'dan Rashford. Rashford'dan Patrick Vieira. Verirse gol. Kaka Leite. Dalan şut vurdu. Ya kalecinin. Ulan izletseydi ya. Ya kanka var ya, bütün gücümle şuta bastım. Dalan şut vurdu. Ama kardeşimiz helal olsun iyi çıkarttı. Şimdi David Beckham. Allah kahretsin. Of, ayaklarını kırdı Carlos. Yemin ediyorum ayaklarını kırdı. Allah'tan sarı verdi yani. Kırmızı verse bile alınmazdım yani. Şimdi Trent Alexander şöyle çekelim, buraya verebilir bu kardeşimiz ya, ben biliyorum ya. Şimdi Rashford. <laughs> Ulan var ya, yanlışlıkla elimi çekmişim şeyden, biliyor musun? Yön çubuğundan kanka topu alamadılar Rashford'dan. Ya yok artık ya. Bak gene uzun topa basacak. Ama öyle bir şey yok kanka ya. Şimdi Rashford. Gördür. Hadi be. Oha. Kaka. Kaka. Late. Şimdi Beckenbauer. Abi nereye döndün ya? Verdi pasını Campbell'a. Campbell'dan Vieira. Vieira. Aa, ver geriye. Abi ne yapıyorsunuz siz? Mallaştılar ya. Verdi pasını. Çok iyi bir fake. Verdi Matthäus'a. Mat Abi şu Gabriel Magalhaes midir? Ne, ne saçmaysa. Ulan var ya adam şey kan oldu bana ya. İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya hiç sizi bekletmeyelim. Hatta kanka bakalım şöyle. altı şutumuz var. beş kaleyi bulmuş. ikide iki yapmışız. Haydi maça geçelim. Leroy Sané koşuyor.
Şimdi Carlos. Verdi pasını Beckham'a. Beckham'dan güzel bir pas. Patrick Vieira gidiyor. Patrick Vieira. Kaka. Şimdi Campbell. Beckenbauer. Daha alışamadım ya. Daha şu yön çubuğuna alışamadım kanka ya. Hadi be. Ya abi bir tane güzel şey vurayım diye uğraşıyorum. Sabahtan belli girdiğimiz pozisyonlara bak ya. Beckham. Verdi pasını. Şimdi Kaka. Kaka'dan Rashford'a. Ya abi şu ne Gabriel midir ne salaktır var ya, adam kan oldu bana ya. Şimdi gördü Arnold'u. Verdi pasını Rummenigge'ye. Rummenigge'den Kaka'ya. Kaka'dan Mathieu. Ver. Gördüm seni. Matthews. Oradan gelir. Patlatır geçer. Hiç affetmez. Güzel goldü. Bence bayağı iyiydi yani. Çünkü kolay değil yani. Matthäus'la her zaman gol atamazsın abi. Abi şöyle bir çılgınlık yapıyorum. Tamam mı? Hatta Ronaldinho'yu da alacağım. Bunda şey yok. Ee, ne derler onun adına? Barcelona kartı yok ama Ronaldinho'nun şey kartını aldım. Ee, bu bekletecek bizi. Hemen geliyorum kanka. Evet, maçımız başlıyor. Şimdi Cristiano Ronaldo. Çok iyisin. Verdi pasını. Tekrar. Helal lan Oliver Kahn. İlk defa bir işe yaradım valla. Helal olsun. Ben yedik dedim ama ilk defa bir işe yaradın yani. Şimdi Matthäus verdi pasını. Lan koşsana Trent. Verdi pasını Michael Owen. Döndü. Lan koş, verin lan biriniz. Patrick Vieira. Gördü Owen'ı. Allah kahretsin ya.
Görürse Inzaghi'yi çok fena. Oha be! Abi Neuer'e bak, şovu yaptı adam ya. Bak Michael Owen bu öne geçince toplara ayağına değdiriyor işte. Ah bir alabilse. Şimdi verdi pasını Inzaghi. Döndü Beckham'a. David Beckham. Onun adı David Beckham. Fark ederse kahrolayım diyor. Ne oldu kardeş, biz sen atsan izlerdik, ayıp değil mi ya? Şimdi Sane. Sane gidiyor. Oha, iyi geçti. Öyle bir şey yok kanka, öyle bir şey yok. Her zaman atamazsın kafayı. Bir kere attın o kadar yani. Her zaman kafa atı. Abi direkt dikeceğim, maç bitmiş. Hadi be. Ama muhteşem ötesi bir maçtı işte bak hocayı görün kanka, bak bu hocanın fotoğrafını koyacağım şeye, e, ne derler onun adına, işte kapak fotoğrafı yapacağım videoda. Ya bu hocaya denk gelirseniz kesinlikle alın, direkt kasın yani. Hele uzun topçu falan biriysen sana yemin ediyorum her oyun yedi sekiz gol atarsın ama ailenize küfür ettirmeyin uzun pas için. Yani gidin e, normal bak mesela benim gibi uzun pas değil. Tiki taka tiki taka gördün yani adamların kafası karışıyor, mal oluyor oyuncular. Ha, en iyi oyuncuları mesela vardı adamın. Hele bir tane Gabriel bilmem ne ne var. Adam bir gör doksan dokuz hızı var sanki. Rashford'a yetişiyor. Tekrar hemen hocamızı ben gene göstereyim. Fotoğrafı koyacağım. L. D'Angelo. E, Angelo aslında. L. D Angelo. E, dört üç bir iki. Şöyle hemen İtalyalı bu hoca. Kimi? Pisa diye bir takımı çalıştırıyor. Kontra atak, uzun pas. Yani uzun pas denilen konu şu arkadaşlar. Buna bir e, açıklık getirelim. Yani üstten uzun pas sadece bunu kapsamıyor. Ara pasları, uzun ara pasları da uzun pasa giriyor. Yani şunu düşünmeyin ya bu hoca uzun pas işte bundan bir şey olmaz, biz kısa pas oynuyoruz. Alakası yok. Kısa pasını gene yap. Sana oyun kısa pas yaptırmama gibi bir şansı yok ki. Tiki taka tiki taka orta sahaya geç. Rashford'u gör. Bir ara pası bam gol. Harbi böyle bak. Bu hocayla ben bin beş yüz yirmi derece oldum. Sonra sıkıldım. Bir momentum yedim. yüz derece bir anda düştüm. Ee, sakin oynarsanız, çift baskı yapmazsanız, bak gördünüz zaten çift baskı gereken yerde yaptım. Hatta bazı bir iki yerde Leroy Sané'yi kaçırdık. O da orta açtı. Zaten yapabileceği bir şey yoktu. Campbell'ı koşturuyoruz. Yani bu şekilde video fazla uzamasın. Kontratak, uzun pas, orta, dizilişi koru, tam defans, orta. Hoca bayağı iyi arkadaşlar. Ben daha öbür hesap da var, yeni aldığım hesap. Ondan daha hocalar sizle paylaşacağım. Onda da şu an bir tane hoca var.
Ya değişik bir hoca. Yani ortada sadece bir dört defans, bir ortada defansif orta saha var. Sol kanat, sağ kanat. İleride iki santrafor, bir iki santraforun arkasında da bir de gizli forvet var bak. O da çok iyi. Zenitler diye bu hoca. Zeyitler değil, Zenitler diye. Onu da göstereceğim. Sizden tek isteğim e, bu videoya beni seviyorsanız bir takip edip bir beğeni atarsanız bana çok iyi destek olursunuz. Bana destek olun ki dostlar ben de sizler için bir şeyler yapmaya çalışayım. Benim kimseden hiçbir beklentim yok. Sizin benden beklentiniz olsun. Ben elimden gelen her şeyi yaparım. Mesela hesap çekilişimiz var iki yüz takipçiye. Takip edin. Gerekirse ben size parayı yollarım. Ee, veya dersin abi şu hesabı beğendim. Ben sana o hesabı alırım. Hani üç yüze dört yüze her neyse. Ben sana o hesabı alırım. Veya daha iyisini bulursam daha iyisini daha ucuz alırım. Yani siz yeter ki takip edin. Bir takip et, bir de beğen. Benim senden başka bir beklentim yok. Cansınız, ciğersiniz. Ee, P E S Mobile videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay dostlar.